Schleicher World, Glasgow Ranger Hayat. Evet Arkenaynlar, yepyeni bir M T A videosuyla sizlerle birlikteyiz. Harika, mükemmel bir server bulduk Arkenaynlar. Bakın hemen açtım. Omega Gaming askeri polisiye Roleplay server'ı. Yemin ederim size var ya, oynadığım serverler arasında yani yerli imkanlara en çok ama en çok özenen, en çok emek veren server bu. Şu anda bize sağ olsun e, iki tane şey var e, admin. Biri burada hemen oyunda Troll diye geçiyor. Bakayım ismine buradan. Evet, Troll Bey diye geçiyor. Diğeri de Cengiz Bey. Yani tam ismi burada Cengiz diye mi geçiyor bilmiyorum ama ötekinde ama ismi şey Cengiz. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şu anda hatta bize hava desteği verecek Cengiz Han var ya, Pöh Cengiz Han. O kendilerine buradan tekrar çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bize hem yani server'ı öğrettiler, hem bizi serverlarına davet ettiler, hem burada bize yani güzel bayağı bir yani imkanlar sundular. İşte adminlikten tutun da e, yani yerli herhangi bir sürü böyle kaplama, aklınıza ne geliyorsa T S K, polisiye, bekçi bile koymuşlar yani. Bakın göstereyim size hemen. Hemen e, sunucuya giriş yaptığınızda ki ben bu sunucunun I P'sini açıklama kısmında bırakacağım. Bakın mesela şuradan hemen e, ben size birkaç tane göstereyim. Buradan direkt şeye geliyoruz, karakterlere. Bak karakterlere geliyoruz. Buradan mesela bir sürü şey var, skin. Bak örnek veriyorum. Ben şimdi kendi skinlerimi değiştireyim, siz oradan görün. Bak hemen mesela Asayiş bir, bu emniyet müdürü oldu. İşte bak polis, normal bizim polisler var ya bak. Hemen diğer, yani gerçekten çok özenilmiş, çok emek yani verilmiş bir server. Adamlar bekçiye kadar düşünmüş. Bak trafik şube skinlerine bakın. Görüyor musunuz bak. Tam bizim yani klasik yüzde yüz yerli <laughs> on numara bak. Buraya gelip siz de kendi arkadaşlarınıza role player videolar çekebilirsiniz arkadaşlar. Role player. Bak görüyorsunuz mu? Ha, Yunuslar. Bak Yunus'un motosikletini bile adamlar yapmış. Çevik kuvvet bile var. Yani on numara olmuş. Şu anda ben burada emniyet müdürüyüm. Yani e, Pöh'ün. Yani şu anda Pöh'e destek veriyorum. Bu bunlar e, bende yüklenmemiş olabilir. E, terörle mücadele ama bakın şuradan yerli tem var, gördünüz mü? on numara. Bak bekçi bile var. Adamlar bekçilere kadar yapmışlar. E, linkini açıklama kısmında bırakacağım. Şu anda ben eski skinime geri dönmem lazım özel harekatlara. Oradan şöyle bakın, Hilal Bıyıklı var. Bunun aşıkları var. <laughs> Buradan da göstereyim. <laughs> Yani on numara beş yıldız. Ben şimdi hemen pöhüme geri döneyim. Heh. Ben de direkt bu skin'i kullanıyorum. Evet şu an e, kendileri bize yardımcı olmak için e, kötü adam rolüne girdiler. Biz de şu an işte emniyet müdürüyüz. Hem de işte kurdukları sistemleri aynı zamanda test ediyoruz. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Şimdi onlar kötü adam rolündeler. Bakalım banka mı soyacaklar? İşte bir yerin bombalayacak. Evet, bir oyuncu ziyaret bankasına saldırıyor. Şu an bankayı soydular. Pekala beyler, toparlanın, banka soyuldu. Hadi hadi kaldırın poponuzu. Herkes araçlara binsin çabuk. Hava desteği istiyoruz. Hemen hava desteği istedik.
Görevdeki tüm özel harekat polisleri nizamiyeye. Görev tanımı banka soygunu. Muhtemel rehine vakası. Acil göreve çıkış emri verilmiştir.
Anlaşıldı, tamam, hemen çıkıyoruz. Evet adamı duydunuz beyler. Herkes araçları alsın çabuk. Hemen bakın buradan araçlar kısmına geliyorum. Burada bir sürü aracımız var. Ben genelde bunları kullanıyorum. Kobra vardı mesela. Şu an e, hava desteği istedik. Bakın Toma bile var yani. Adamlar uğraşmış Arkenaynlar. Gerçekten ciddi manada. Şurada. Ben hemen Kobra'yı seçtim.
Buyurun komutanım.
Herkes istediği aracı alsın, yürüsün, devam etsin. Evet, burada siren var. B'ye basmazsanız emniyet kemerini takmıyorsunuz ve ciddi manada <laughs> oyun size sesler şey yapıyor. Dın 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 diye. Yani çok gerçekçi. Bakın ışıkları göstereyim. Mesela buradan bakın ışıklar, siren. Gördünüz mü? Korna. Ya bunlar hakikaten hepsi bir emek yani. Evet, şimdi hemen buraya geldik. Pekala, hava desteği nerede kaldı? Cengiz neredesin? Şimdi hemen hava desteği istedik. Direkt indik. Şu an hava desteğini bekliyoruz.
Hava desteği bekliyoruz komutanım.
Tamam. Evet, hava desteği geldi. Sirenleri kapatın. Sirenleri kapatın. Evet, hava desteği geldi. Şimdi hemen bineceğiz. Cengiz bizi götürecek direkt oraya. Ee, yan tarafa ben bineyim. Çünkü şeyi görmem lazım. Açıları.
Komutanım siz öne binin.
Aynen.
Öne binin.
Ön tarafa ben biniyorum hemen. Evet. Gördüğünüz gibi şu an bütün pöh bindi.
Bekle Cengiz.
Herkes hazır. İngiliz da bindi. Tamam. Enes de bindi.
Yunus, Yunus gel hadi Yunus.
Ben de geliyorum.
Yunus neredesin? Gel hemen. Zıplama sakın <laughs> pervaneye binerken. Gel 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 gel. Evet, şu an Yunus da binecek ve operasyon başlayacak.
Vallahi pervane.
Tamam.
Ha.
X'e bas, kitle kendini. Harika. Evet şimdi.
Tamam. X'e bastım, kilitledim kendimi.
Tamam, harika. Evet, gördüğünüz gibi Arkenaynlar'ın desteğiyle sağ olsun ee, işte Yunus'un, e, Enes'in, tabii ki İngiliz'in şu an olay yerine intikal halindeyiz. Her yerden işte şeyler çalıyor. Sirenler mirenler duyuyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Şu an olay yerine Cengiz Han'ın pilotluğu sayesinde intikal halindeyiz. Evet.
Olay yerine iniyoruz komutanım.
Tamam, harika.
Kendinize dikkat edin.
Harika. Evet, hemen araçları alın gelin.
Herkes siper alsın.
Evet, gördüğünüz gibi helikopter çok dikkatli bir şekilde aşağı iniyor. Bizi bırakacak şimdi. Evet. Bizi bıraktı, şimdi iniyoruz. Herkes araçları alıp gelsin. Biz araç alınca helikopter tabii otomatikmen <laughs> şanzımanı bozuldu ama Cengiz iyi topladı. Helal olsun be, adam harbi pilot yani. Evet be. Lan dur, birinizin yanına ben de bineyim. Yapşikler, beni almadan nereye gidiyorsunuz?
Ben, benim yanıma benim komutanım.
<laughs> Burada bir kumandan var. Tamam dur, geldim hadi. Devam et, yürü. B'ye basayım da.
Komutanım dikkat edin.
Heh, evet geldik. Şimdi bakın gördüğünüz gibi Ziraat Bankası soyulmuş.
Siper alın, siper alın.
<laughs> Evet, siper alsın herkes. Bakalım ne diyecekler.
Komutanı koruyun.
Tamam. Beni koruyun oğlum. O ne lan? Oğlum ne biçim memursunuz lan? Belediyeye borçlanacağız. Çek şu aracı oradan lan Yunus lan. Oğlum şu aracı almasan olmuyor mu? Çek o aracı oradan. Adamlar şeyden çıktı kadrajdan. Çek. Heh.
Yet Elimizde rehine var.
Tamam.
Yetkili biri gelsin.
E, yetkili biri kim var lan? Var mı lan gitmek isteyen?
Komutanım en rütbeli sizsiniz.
Heh.
Ben gideyim mi komutanım?
Dur ben gideyim, dur tamam, madem en şey benim. Geliyorum. Bak bana bir şey olursa adamlarım sizi elek gibi deler.
Komutanım arkanızı kolluyoruz.
Oğlum nişan alın adamlara ama ateş etmeyin.
Arkanızı kolluyoruz komutanım.
Tamam.
Helal olsun be. Güzel yere kapak attınız ha. Soyguncular.
Eyvallah sağ olun. Şimdi isteklerimiz var.
<laughs> Nedir mesela örnek?
Mesela yolu açmanız. Yoksa rehineler ölür.
Kolay, hallederiz. Başka?
Bir de şu helikopter insin, çok ses yapıyor.
Ha, helikopter mi? Tamam. Helikopter yüksel biraz. Tamam. İçeride kaç tane rehine var?
Bir genel müdür, bir müdür yardımcısı, iki tane müşteri, bir de bu kadın.
Şş, aramızda kalsın. Kaç para çaldınız lan?
üç milyon T L ya.
Kırışır mıyız?
Olur.
Vallahi mı lan? Tamam dur o zaman ben... Vay! Memura rüşvet teklif ediyorsun he? Oğlum ben yayında olduğumuzu unuttum. Memura rüşvet teklif ediyorsun he? Bakın bana canlı yayında adam üç milyon teklif etti, reddettim. Herkes şahit. Yok, anlaşma falan yok. Tamam, şimdi rehineleri vereceksiniz. Biz de size yolu açacağız.
Anlaşma yoksa rehineler de yok.
Öyle mi? <laughs> O zaman rehineleri önce biz alalım.
Yolu açıyor muyuz, açmıyor muyuz?
Peki o zaman benim adamlarım içeri girsin, rehineleri alsın. Ondan sonra biz sizi bırakırız.
Sözünü verebilecek misiniz? Vurmayacaksınız değil mi bize?
Vuran... Ulan vurursak en adi şerefsiziz, tamam mı?
Tamam mı? Girip alabilirsiniz.
Tamam.
Ama şunları alın ilk önce.
Arkadaşlar girin. Girin içeri. Hiç kimseyi sakın vurmayın. Rehineleri alın çıkın hemen çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Evet, özel operasyon hemen rehineleri aldı çıkıyor. Tamam. Evet, bayanı kurtardık. Tamam alın.
Alıyoruz biz komutanım.
Tamam, harika harika harika.
Kim kurtardı?
Geliyoruz.
Alın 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 alın. Evet, adamlar gidiyor bu arada. Tamam geri gelin, adamlar gidiyor.
Komutanım kaçıyorlar.
Araç bin, helikopter bize destek ver, adamlar nereden gidiyor? Çabuk lan binin araçlara, yürüyün.
Peşindeyim komutanım.
Yürü yürü yürü. Aha.
Komutanım ben onların arabasını çaldım geliyorum.
Harika lan işte. <laughs> Harika. Evet ben de ateş edeceğim ama önümü göremiyorum.
Dur komutanım.
Sıkıştırdın mı? Tekerine sık, tekerine. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Tamam hala sıkıyor. İn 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 in. Etrafını çevir, etrafını sar, etrafını sar, etrafını sar. Dur gitmesin gitmesin gitmesin. Heh. Dur dur dur. Tamam tamam, ateş yok, ateş yok. La.
Komutanım sen orada kaçma.
Hemen. Harika, en iyisini yaptın lan, tamam. Ben de joplamaya çalışıyorum. Tamam, iki tanesi imha ettik.
<laughs>
Araç bin, araç bin, ötekiler kaçıyor. Asıl oğlum üç milyon kaçıyor.
Abi
Aha geldi geldi geldi. üç milyonu vurun lan.
beni,
Vur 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 vur. Vur, nerede nerede nerede?
beni çekebilir misin?
Ha tamam, oh, vallahi yakaladım. üç milyon oğlum. Şşt, işin ucunda üç milyon var.
Abi beni bir çekebilir misin?
Dur çekeriz sonra, dur şu an çekemem. İn aşağı, in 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 in. Ayaklarına sıkayım ki direkt kepsin.
Komutanım ben birini yakaladım.
Tamam dur. Ateş etmiyor. Hemen joplayayım. Şimdi arkadaşlar. Hemen mesela ben buradan daha önce açmıştım. Size daha sonra da göstereceğim. Şimdi ben jopu aldım ya. Jopu bir alabilsem. Heh. Buna direkt vurduğum zaman bu hemen tutuklanıyor bak. Bu da tutuklanacak. Heh. Şu an hepsi bunların benle gelir. Ben nereye gidersem bunlar benle gelir. Evet. Şimdi öteki de geliyor. Tamam. <laughs> üç milyonun sahibi de geliyor.
Komutanım orada orada kaç onu komutanım.
Kaçıyor lan, kaçıyor. Ayaklarına sıkın şunu. <laughs> Kaçıyor kaçıyor, ayaklarına sıkın.
Tamam sıkmayın, sıkmayın, sıkmayın.
Diz çök, diz çök. Diz çök hemen, diz çök. Diz çök, diz çök, diz çök.
Diz çök bas.
Çöküyorum.
Hani çö- hala çökemedin, çök diz çök. Heh tamam şimdi bak. Şimdi.
Komutanım tutukluyorum ben onu.
Yok yok dur.
Ben de bir
Anlatacağım, durun bir dakika. Ben bir anlatayım. Şimdi bak adamın oraya geldim. Arkenaynlar. F ona basıyorum. F onda bir panel açıldı bak, gördünüz mü? Buradan adamın ismini seçiyorum. Adamın ismi hemen bakın üstte yazıyor. Neymiş adamın ismi? Troll Bey. Bak buradan Troll Bey'e geliyorum. Bu sadece emniyetin, yani E G M'nin, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün teşkilatına özgü bir şey. Yani adminler bunu bize vermiş. Sanırım bir de jandarma da var. Şimdi adamın üstüne tıkladım. Bak burada kelepçele dedim. Kelepçele dediğim zaman bunu kapatayım, görün bak adam şu an kelepçelendi. Bak ben nereye gidersem onlar şu an bak benimle gelir. Bak ben araca bineyim onlar da biner. Bak örnek veriyorum mesela. Ee, şuna bineyim. Bak şuna bineyim. Yandaki Arkenine insin. Mafyadan biri var orada, insin. Onu nasıl indireceğim? Bir dakika dur. Tamam, başka bir şeye bineyim araca. Başka bir araca bineyim. Heh, başka bir araca bineyim. Mesela şuna bineyim. Bak onlar hemen oraya geldi, gördün mü? Şu an gidiyor gibi görünüyor ama aslında geliyorlar. Oğlum. Heh, tamam. Böyle. Helikopter gel bizi al. Adamlar zaten bizde kelepçeli bir şekilde. Enes'i de mi kelepçelemişler?
Beni çeker misiniz?
Dur Enes seni çözeyim. Seni kim kelepçeledi? <laughs> Hızımızı alamadık. E nerede Enes? Bir dakika Enes'i çözeyim hemen. Enes'i bir çözelim. Dur dur dur. Lan alın şu bayanı. Sakin olun bayan, tamam bizi biz yakaladık. Şş, alın şu bayanı lan. Şş, özel harekat. Ömer al şu bayanı. Tamam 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 tamam. Tamam sakin ol.
Bayan, bayan, bayan. Haddinizi bilin bayan.
<laughs> Aynen haddinizi bilin, biz yakaladık. Götürün onu evine bırakın bayanı. Tamam. Evet Cengiz bizi gelip alabilirsin. Köprünün altındayız.
Gel benimle gel.
Ben de F ona basayım, Enes'i çözeyim. Şimdi bakın. Mesela Enes'i kelepçelemişler. Şimdi bak onu çözüyorum. Burada hemen kelepçeyi kaldır dediğin zaman bak Enes otomatikman çözüldü. Enes artık özgür. Gördünüz mü? Tamam. Evet hava desteği nerede kaldı? Diğerleri kelepçeli olduğu için benle geliyor. Şimdi onları helikopterle götüreceğiz. Bir de onları hapse atacağım şimdi. Burada görürsünüz. Şu an Cengiz bizi bulmaya çalışıyor herhalde. Hemen havaya ateş edeyim.
Yok sağ tarafta, sağ tarafta.
Sağ tarafa indi mi?
Helikopter geldi sağda.
Ha helikopter sağda mı? Biz helikopteri yukarıda aradığımız için. <laughs> Evet helikopterin içeriye gelmiş. Sağ olsun mafya bize söyledi bunu. Teşekkür ediyoruz soyguncuya. Şş, bana bak lan. Şş, dur dur dur. Dur. Sen hele az dur hele. Şş, üç milyona kırışır mıyız?
Kırışırız.
Tamam o adamın dibi. Gel ben seni en güzel hapishaneye götüreyim. Lan hemen gelin binin binin. Bu ikisini alın. F tipi cezaevine sökün. Öteki troll beyi bana bırakın, tamam. Ben ona özel bazı şeyler yapacağım. Muameleler yapacağım. Şimdi burada bir sürü özellik daha var. Ben size anlatayım. Burada tek tek. Yani hani özellikler o kadar çok ki inanın hani anlatmakla bitmez. Mesela burada F iki var. Kendinize buradan bak, benim mesela e, zırhım az. Zırh satın alabiliyorum paramla. Bak şu an doldu. Sonra F üçte ne var? F üçte de işte Omega askeri polisiye emote paneli var. Buradan işte mesela e, polis emoteleri var. Burada böyle görevler gibi düşünün zannedersem. Değil mi? Şey, e, Troll Bey.
Görevler gibi.
Direkt silahını eline silah alma emotları. Yani bu emotlar e, hani çıkartma emotları, duygu emotları yani. E, birisi mesela gidip de silahını çıkartacaksa onu veriyor ilk önce.
He.
Silahını çıkarttığını diğer oyuncu görebilsin. Hani pat diye çıkartmasın diye.
Ha, harika, süper. Yani tam bir role player bak, ben size söyleyeyim. F dörtte ne varmış? F dörtte bir şey yok bende. F beşte de bu tamamen bize yani özellikle verilmiş bir özellik bu. Bununla dolduruyoruz şeyleri. Mesela bize bu e, Troll Bey sağ olsun Celal bize base verdi. Biz o baseyi dolduracağız. Yani kendimiz buradan seçip işte araç doldu, yani araç. Allah ne verdiyse, oyunda ne varsa istediğiniz gibi doldurabiliyoruz. Sonra işte F altıda ne var? F altıda şu an bende aktif değil. F yedide ne var? Evet, F yedide de ışınlama var. Hızlı ışınlanma. Mesela ben buradan özel harekat şube müdürlüğünü seçip de ışınlan dersem direkt oraya giderim. Şu an yani yapamıyorum. Çünkü şu an gördüğünüz gibi e, yani aldık gidiyoruz roleplay ile. Ben Cengiz yani yere inene kadar ben size kısaca anlatmak istedim. Başka e, benim anlatmadığım özellik var mı Celal?
E, slash animler var. Anim paneli yani.
Heh, onu da göstereyim.
Animasyon panelleri.
Bak şimdi T'ye basıyorum. Slash'a geldim. Anim yazıyorum direkt bak. Animal. Anim değil mi? A N I M.
Yok şunlar. Şu.
Animler. Evet. E, animler yazıyorum. Bakın burada bir sürü animasyon geldi. Fiziksel, işte duruş pozisyonları. Evet, şu an helikopterimiz indi. Ben e, bu panelden çıkıyorum. Hemen e, bunu çıkış yapayım. Ben size tek tek daha detaylı göstereceğim. Şu an bu kadarını öğrendiniz. Diğerlerini de geri kalan videoda gösteririm. Şimdi bunların suçlu ya, bunların icabına bakacağız. Heh, indim. Bakın onlar da geliyor. Kelepçeli olanların hepsi bak benle geliyor. Bak ben şu an nereye gidersem onlar da bak benle geliyor. Şimdi bunları hapse götüreceğiz. Getirdik bak. Cezaevine getirdik direkt. Şimdi ben bunları direkt direkt buradan kendim de teslim edebilirim. Ya da ya da yine F ona bastım ya mesela bak. F ona bastım. F ona bastım. Bak burada şey var. Ee, buradan mesela Troll Bey'in adını seçeyim. Hapse atayım bak. Hapse atayım. Mesela bir saatlik hapse atayım. Mesela banka soydu diyeyim. Tamam diyeyim. Bak direkt gitti. Şimdi biz onu ziyarete gideceğiz. Biz seni ziyarete gelebiliyoruz değil mi?
E, evet.
Hapishane. Şöyle bir içine girelim. Bak buraya buraya botlar da koyulacak. Bak bu server daha tam değil yani. Hani eksik bir şey. Daha yani çok uğraşıyorlar.
Burası
Gece gündüz yani uğraşıyorlar tamamlamak için. Evet, burası gördüğünüz gibi F tipi cezaevi. Değil mi?
aynen, hep- hepimiz aynen, burada olmam lazım normalde ama gelemedim buraya.
Evet. Evet, normalde orada olması gerekiyor.
Biraz rüşvet verdim de o yüzden gelmedim.
Aynen. Lan şşt, şşt! Oğlum onlar söylenir mi? <laughs> Şimdi söylenir mi onlar yani, kayıt esnasındayız. Herhalde dili sürçtü. Dili sürçtü. Devam. Şimdi biz kendisini takip edelim.
Burası yemekhanemiz.
Burası yemekhane. Yemekhane güzel. Evet. Şu an cezaevinde ne? Udvar. Udvar e, tuvalet demek galiba. Ya da banyo mu? Duş mu? Ha, avlu.
Yok, e, mutfak direkt avlu.
Avlu.
Direkt avlu.
Bu topla oynayabiliyoruz de hadi. Yok.
Yok, onu daha getirmedik ama getireceğiz. O da var aramızda.
Tamam. Burada bir işte ring mink işte burada hani e, kuleleri askerlerde, askerlerde onlar da tabii yani zamanla olur. Çünkü server gerçekten çok güzel. Girin bakın, açıklama kısmına bırakacağım. Herhangi bir yani probleminiz olursa hatta e, Discord'larını da bırakayım. Herhangi bir oyunla alakalı sormak istediğiniz bir şey olursa ya da işte yani önereceğiniz bir şey olursa ya da modcuysanız falan bu Arcanine'ları bulun. Ben Discord'larını da paylaşacağım aşağıda. E, bu server'ın I P'sini de paylaşacağım. Hani öyle şey insanlar değiller. Yani gerçekten ellerinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bilginiz olsun. E, zaten siz deyin yani abi biz yani Yıldız Alezar kanalından geldik deyin, size her türlü yardımcı olurlar. Bak hareketlere bak bak. Gördünüz mü? Dans, dans bile var yani. Düşün, server gerçekten çok güzel. Ben şu an hayran kaldım. Server'a hayran kaldım. Ee, senin eklemek istediğin şey var mı? Troll Bey. Benim anlatmadığım.
Yok abi, çok güzel anlattın ciddi ciddi.
Ama bir şey söyleyeceğim bak, ellerinize sağlık.
Anlatmadığım bir şey yok abi şu
Server çok güzel ya. Yani ben bu kadar beklemiyordum bak. Ciddi söylüyorum. Yani gezdiğim serverlar arasında yani tam benim istediğim gibi. Tam. Öyle söyleyeyim yani.
Abi inan, eee, şöyle söyleyeyim ben de daha ekleyemediğimiz bir ton, eee, özellik de var. Çünkü sunucu şu anda sunucumuz çok dolu dolu olduğu için ilerleyen zamanlarda user'larımız geldiğine göre, isteyene göre tabii ki de onları da ekleyeceğiz. Daha işte, eee, ev satın alma olsun, galeri sistemimiz olsun.
Oo. Sende İHA da vardı değil mi? İHA.
Evet, İHA sistemimiz de var.
Aynen, onu da o zaman başka bir videoda gösterelim. Çünkü şu anda bu video yaklaşık yirmi beş dakikalık bir şey oldu. <laughs> Onu da başka bir e, şeyde gösterelim. Yani ben tekrardan size çok çok teşekkür etmek istiyorum. Yani özellikle sana, e, ondan sonra bize e, her türlü yani desteği veren Cengiz'e, yani tekrardan çok çok teşekkür ediyorum.
Biz de abi. Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Aynı zamanda e, mafya rolüne giren arkadaşlara, Baybars'a, işte Devil Aksiyon'a, e, bize pöhö olarak destek veren benim klanımdan olan sağ kollarım e, Ömer'e, yani İngilaz'a, Enes'e, Oğuz'a, Mehmet'e, yani hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Sizin de söylemek istediğiniz bir şey yoksa videoyu burada sonlandırıyorum.
Biz de abi. Teşekkür ediyoruz abi, sağ olun.
Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Schweizer!
Lumina.